Allah'ı zikrederken kendi duyacağın yükseklikte tut. Bağırma, çağırma ya. Ama hani dua ederken bazen insan kendini kaybedebilir yani. Bir gösteriş değilse o Allah seni öyle de kabul eder. Sen yeter ki Allah'ı zikretmeyi öğren. Hocam nasıl zikredeyim? Hangi kelime? Efdalu zikri la ilahe illallah. Zikirlerin en faziletlisi la ilahe illallah. Bir daha söylüyorum. Efdalu zikri la ilahe illallah. Hadis bu. Zikirlerin en faziletlisi Allah birdir. Allah'ı anıyorsun. Onu hatırlıyor. Zikretmek demek hatırlamak, anmak, bilmek, yüceltmek gibi anlamlara gelir. Efdalu dua elhamdülillah. Duaların en hayırlısı da elhamdülillah <laughs> demektir. Hamd edin, şükür edin, küfran-ı nimet etmeyin. Allah hiç kaybetmedi. Allah inkar edenler, Kur'an'ı inkar edenler. Bugün neredeler? Mezarlıklara gidin, hepsi orada yatıyorlar. İyiler de kötü, <coughs> kötüler de orada. Allah hayla yemuttur. Mahşer aleminde avucumu düşünmeyin lütfen. Fiziksel manada bir yakınlık kurmayın. Ayet-i kerime bazen semboller kullanır. Anlayalım diye. Allah diyor bütün varlığı, evreni işte parmakların ucuna alır veya eline alır. Buradan bizim parmağımızı veya elimizi anlamayın lütfen, ne olur. Onun nasıllığını, niceliğini biz bilemeyiz. Çünkü Allah sonradan yaratılan hiçbir şeye benzemez. Yarattığı hiçbir şeye benzemez. Hocam benzemesi gerekmiyor mu? Hayır. Kundura yapan adam kunduraya benziyor mu yani? <laughs> Yani bina yapan adam tuğlaya benziyor mu? Allah, Allah Allah'tır yani. Der ki Yüce Allah, hani dünyanın cebabiresi nerede? Dünyanın zalim diktatörleri hani neredeler? Neronlar, Karunlar, Firavunlar, Nemrutlar ve diğerleri, Sezarlar ve ötekileri. Hani neredeler? Hani nerede hani Allah'lık taslayanlar, ilahlık taslayanlar, ben Allah'ın ortağıyım diyenler, hani neredesiniz, neredesiniz? Der mahşer alemindeki mahşeri diriltirken. Ses yok, seda yok. Bir o var çünkü. Biz yokken o vardı, biz yokuz yine <laughs> o var olmaya devam edecek. Allah'ı zikret. Kalbinle Allah'ı zikret. Hocam bilmiyorum ya. Allah de ya. Allah, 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 Allah. Demin Abdurrahman dedi ya. Allah, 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 Allah. De Allah de. Ama kalbinden de. Kalp dille birleşsin.
Sevgili dostlar, şunu söyleyeyim. Benim programlarımı tanıyorsunuz, beni de tanıyorsunuz az çok. Burada bir tenkidim varsa, tenkit önce kendime, sonra size. Lütfen yanlış anlamayın, ne olur. Canım kardeşlerim, hepiniz benim için azizsiniz, değerlisiniz. İnsansınız çünkü. Mükerremsiniz çünkü, şereflisiniz çünkü. Onun için böyle tenkitler ediyoruz bazen. Üstünüze alınmayın. Önce ben üstüme alınıyorum, sonra siz üstünüze alının. Ama söylemeliyiz bunları. Söylemezsek günün birinde sorguya çekiliriz. Mizana konulur. Dünya mizanı önemli değil. Gelip geçecek. Ne olacak? Sonunda ölüm yok mu? Ahiret mizanı ağırdır. Ahiret. Gel kul çık mizana dediğinde ne evladını düşünürsün, ne babanı, ne karını, ne ananı düşünürsün, ne babanı düşünürsün. Çık mizana dediğinde sağa bakacaksın ateş, sola bakacaksın ateş. Çünkü kötü bir ömür yaşadın. Dönmeyi bil. Kızma kimseye. Pireye kızıp yorgan yakma. Pireye kızıp yorgan yakma. Pire yakala at. Yorgan kurtulsun. Kur'an oku. En şerefli zikirlerden biri Kur'an okumaktır. Çünkü Kur'an'da zikrin her türlüsü vardır. Kur'an'ı hissederek oku. Çok okumak önemli değil. Özümseyerek, kalbe indirerek. İkra bismi rabbikellezî halak. Bu ayet seni bir gece besler yani. En azından. İkra, oku Muhammed. Sen okuyor musun? Bismi rabbikellezî halak. Rabbinin adıyla, Ahmet'in, Mehmet'in adıyla değil. Ona, ona, şuna, buna eğilme. Allah'a eğil sadece. Kulluk Allah'a yapılır. İhtiram, ubudiyet anlamındaki ihtiram sadece ve sadece Allah'a. Hiçbir kula ubudiyet yapılmaz. Peygamberler dahil olmak üzere. Ancak şefaat dilenir onlardan. Beni hocam kurtaracak. Hocam kendi kendi kurtarsın. Hiç kimseye bir gönderme yok. Genel konuşuyorum. Hocan kendini kurtarsın. Ben önce kendimi kurtarayım. Benim elim sana uzanır mı bakalım orada? Efendim, cami hocamız bizi kurtaracakmış. Boş şeyler bunlar. Allah sizi kurtarır. Cami hocası ancak size yol gösterir. Müftü size yol gösterir. Vaiz size yol gösterir. Din adamı size yol gösterir. Ahiretiniz ve Allah'la olan bağınız sizin de kendinizin. Ona göre hesap etmek lazım. Namazı kıl, duayı et. Efendim sabahleyin beraberiz tabii ki inşallah. Sabah 8.30'da beraberiz soru cevap programında. Her pazar sabahı saat 10'da biraz daha değişik bir formatla huzurunuzdayız. Kaçırmayın inşallah. Efendim olayları değerlendiriyoruz cuma, pazar sabahları. Efendim Efendim dua edin, dua edelim. Allah sizi korusun, bizi korusun. Allah her türlü şerri def eylesin. Bizi dergahından kovmasın. Kurbanın olayım Allah'ım. Sana olan imanımızı ve muhabbetimizi ilan için buradayız. Karar senin, cennete senin, cehennemde senin. Kurbanın olayım. Nazenin rahmetine sığınmışız. Güzelliğine sığınmışız. Karar senin, dilersen yok edersin, dilersen var. Dilersen cennete atarsın bir vesile bulup getirip, dilersen cehenneme atarsın. Kötü bir kelimemizden, bir işimizden dolayı. Allah'ım rahmetinle muamele et.